Selahattin Demirtaş kimdir?
Selahattin Demirtaş barıştır, umuttur.
Yeni yaşama çağrıdır.
Candır, barıştır.
Tanımıyorum.
Selo candır.
Ne Akparna yani Karadeniz'in dağında yani.
Neden Figen Yüksekdağ değil?
Sonu gelmemiş bir roman, bir şiir, bir türkü ve güzel.
En sonunda derin derin nefes almak gibi.
Anti Tayyip.
Başak Demirtaş'ın eşi.
Bir serok değil kuşkusuz ama hem serok.
Umudumuzdur.
İlk baraj bükücüdür.
İnadına güldürendir.
Demirtaş umudumuzdur.
Sarayın kabusudur.
Barış güvercinimizdir. Güler yüzlü komik başkan.
Agide velate mao.
Kendini halkına adamış bir adamdır.
Sahibin kabusu, gençlerin umududur.
Halktır.
Ezilen tüm halkların tek temsilcisidir.
Seri hatvaye, seri hatvaye.